Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni girişimiz nasıl ya? Bu arada ben seviyorum böyle bir çığlık, bir böyle bir kahkaha, bir heyecan yani. Hayatımıza azıcık neşe gelsin, azıcık oynayalım ya. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Maya'ya ev ziyaretine gidiyoruz. Biliyorsunuz ki Maya ile bir Sihirli Annem'de oynadık arkadaşlar ve yakında, yani bu video yayınlandıktan bir buçuk hafta sonra falan Sihirli Annem yayında olacak sinemalarda. Dedim ki Maya'ya ev ziyaretine gitmeyelim mi? Maya'yı herkes tanıyor. Tanımayanlar da bir tanımasın mı ya da tanıyanlar da bir evini görmesin mi dedim ve ev ziyareti yapmak istedim. Hazırsanız videomuz başlasın. Ev hediyesi almamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki gittiğimiz herkese bir ev hediyesi alıyoruz. Ev ziyaretlerinde dedim ki herkese orkide alayım mavi. Bu benim böyle bir konseptim olsun. Ama Maya'ya gittiğimiz için Maya bir çocuk. O yüzden ona ne alınır bilemiyorum. Gideceğiz şimdi A V M'ye. Hediyemizi birlikte seçeceğiz. Bu ev konsepti birazcık farklı olacak. Arkadaşlar geldik şimdi A V M'deyiz. Oyuncakçının önündeyiz. Yani Maya on yaşında ama kıyafet mi alayım, takı mı alayım? Hem kıyafet hem takı bayağı bir şey almak istedim. Sonra dedim ki ona bir peluş mu alsam? Yani oyuncak buradan girip de Barbie bebek almayacağım. Gelin beraber bakalım. Arkadaşlar geldik peluşlarım buraya. Maya ne sever? Maya'yı benimle aynı böyle zevklerde düşünüyorum. Çünkü zevklerimiz aynı hemen hemen. Çok da iyi anlaşıyoruz. O yüzden mesela ben Mickey Mouse'a bayılıyorum ve her videoda size diyorum ki
Bana Mickey Mouse alın, bana Mickey Mouse alın.
benim hiç Mickey Mouse'um olmadı diyorum ama çıkaramadım seni. Birisi bana şunu alsa ben havalara uçarım, yemin ederim. Yoksa bu mu arkadaşlar? Çok kararsızım. Ben karar veriyorum. Dışarıda görüşürüz. Çünkü size sürpriz olsun. Hatta Maya'ya verirken siz de görün istiyorum. Ya bunu alacağım ya bunu alacağım. Arkadaşlar ben iki tane hediye aldım. Neden iki tane? Çünkü Maya'nın çok tatlı, dünyalar tatlısı bir kız kardeşi var, Eva. Ona da bir şeyler aldım. Aynı olmasın diye iki farklı şey aldım. İkisini aynı şey almadım. Şimdi artık Maya'nın evine gidelim mi? Hadi o zaman oraya bir ışınlanalım arkadaşlar. Arkadaşlar biz Maya'nın evinin önüne geldik. Aşırı heyecanlıyım. Şu an Maya yukarıda. Annesinin haberi var ama Maya'nın haberi yok. Yani Maya'ya sürpriz olacak. Tamamen kayıtta kalacağız ve tüm doğal anları göreceksiniz. Bakalım bizi görünce ne yapacak? Hadi gelin. Arkadaşlar geldik. Maya'nın haberi yok. O yüzden sessiz sessiz konuşuyorum. Aşırı heyecanlıyım. Annesiyle gizli gizli konuştuk.
Aç lan kapıyı.
Merhaba! Aşkım. Burası salonunuz.
Salon.
Ve ben ilk önce hediyelerimi verebilir miyim?
Tabii.
Size ev hediyesi bu senin, bu da senin. Hadi açalım. Bu arada siz de bilmiyorsunuz.
Açalım.
Onlar da bilmiyor ne aldığımı.
Hadi açalım.
Hadi gelin.
Sen biliyorsun değil mi?
Ben tabii ki de biliyorum. Sen Duman'a benziyor. Bu benim Duman'ım. Ben Duman'ın fotoğrafı varsa koyacağım. Benim ilk kedim. İlk evcil hayvanım. Aynısı arkadaşlar ve bu hamile mi?
Yok. Erkek o.
Şaka yapıyorsun. Hamile sandım maşallah.
on kilo, on kilo.
Arkadaşlar taşıyamıyorum. Ne alayım falan çok kararsız kaldım. Kıyafet falan da seversin. Sonra dedim en böyle okey olacak bir şey peluş.
Bu benim mi?
Mickey Mouse.
Burası senin salonun. En üst katta oturuyorsun.
Salonumuz.
Bayağı güzel bu arada. Annesi e, tabii ki hepsini dekor etmiş. Senin mesela burada zevkin olan bir şey var mı?
Piyano.
Piyanon mu? Bakalım. Piyano çalmayı biliyorsun.
Piyano şu an çalış biliyorum ama şu an çalışmıyor. Ben birazdan babamı arayıp söyleyeceğim, çalıştıracağım. Size gösteri yaparım.
Ay evet, bize bir şeyler çal ya. Bugün e, Maya ile ilgili böyle oyunculuğuyla ilgili de bir şeyler konuşalım istiyorum ben. Mesela oyunculuğa nasıl başladın? Sonra oyunculuk hayatında böyle okul anları falan zor olmuyor mu? Bunların hepsini konuşalım, seni de tanısınlar istiyorum.
Tamam.
Tanıyanlar zaten var ama ev hayatını bilmiyorlar falan ya, böyle her şeyiyle böyle bir görsünler.
Evet.
Biz Sihirli Annem'de oynuyoruz.
Sihirli Annem'de oynuyoruz.
Ve otuz Mayıs'ta sinemalarda arkadaşlar.
Olacak.
Odanı merak ediyoruz. Bu arada odasına en son gideceğiz. Çok güzel odası. Ben biliyorum. Kendi de dedi zaten bayılacaksın odama diye. Şöyle bir terasımız.
Arabam var.
Araban var. Gel bakalım. Hangisi senin? Niye pembe değil?
Niye pembe değil? Pembe istemedi çünkü.
Ki ben bilseydim pembe araba alırdım. Vallahi alırdım. Nereden bileyim pembe araban olmadığını. Arkadaşlar hata yaptık. Bu da sanki senin küçüklük. Senin ilk araban.
Evet, dedemin aldı. Evet.
Dedenin aldığı. Bu arada en üst katta olması, böyle teras olması falan çok güzel değil mi? Kaçıncı sınıfsın şu an?
Şu an dördüncü sınıfım.
Dörde gidiyorsun. Ve çok küçük değil mi?
Evet.
Ve oyuncusun. Aynı zamanda Instagram'ırsın, influencer'sın.
Evet. Evet.
Şarkı, birlikte şarkı yaptık, şarkıcısın.
Evet. Evet.
Birlikte şarkı yaptık biz arkadaşlar. İlk oyunculuk deneyimin hangi dizi ya da filmde?
Sihirli Annem için. Sen Çal Kapımı diye bir diziydi. O bir şey diyeceğim, sen Dubai'de onu izledin değil mi?
Hande Erçel'le birlikte. Hande Erçel'in kızıydın. Evet.
Beni gördün mü? Benim...
Tabii ben izledim senin sahnelerini.
Ben onu
Bizi söylediniz.
Hande Erçel'e benzediğin için, özellikle onun kızını aradıkları için de seni seçmişler.
ama yönetmen hepsi dedi ki bu kız olmaz ama yönetmen olacak demiş. Sesim o yüzden değişikti. Küçüktüm bayağı. Orada doğum günüm kutlandı.
Evet, orada bebektin yani. Şu an kocaman oldun.
Tamam, çok güzel.
Ne güzel.
Tamam.
Dövmem.
Çilekli olan var ya.
Aa, çilek dövmem. Teşekkür ederim. Bak burada. Sen çilek seviyorsun.
Evet, fark ettin mi? Her şey pembe ablanın.
Evet. Bu arada ben de pembe giyiyordum aşkım. Sonra bana yorumlarda ya.
Koskoca kadınsın ne pembe giyiyorsun falan yazdılar.
Sonra ben de bıraktım pembe giymeyi.
Bence giy ya.
Haklı mıyım?
Bence haklı değilsin. Çünkü sana pembe çok yakışıyor.
E, seviyorum ama aşkım diyorlar ki işte sen kaç yaşına geldin artık pembe giyme.
O zaman bir kere
Ben de içimden geldiği gibi davranmıyorum artık, onların istediği gibi davranıyorum.
bir kere o zaman bir kere buluştuğumuzda pembe giy.
İkiniz aynı odada mı kalıyorsunuz?
Aynen öyle.
Çok heyecanlı. Daha çok heyecanlandım. İki tane prensesin odası yani ayrı ayrı olsalar da güzel olurdu ama şimdi ikisi bir ya. Daha prenses bir oda bekliyor bize.
Gözünü kapat.
Kapattım.
Biz seni düşünmeyeceğiz, söz veriyorum.
Tamam.
Hazır mısın? Bekle, açma, açma, açma.
Düşeceğim gibi bir dakika. Böyle görmeyince korkuyor insan.
Bir, iki, üç, aç.
İlk siz görün, ben hala bakmıyorum. Kamerayla bir bakın.
Şaka yapıyorsun. Kim üstte yatıyor?
Ben çıkmak istersen çıkalım.
Ben olsam ben de üstte yatardım. Çıkalım, direkt çıkalım. Bu ne?
Makyaj masam.
Ay çok güzel, ben buraya...
Senden görüp yaptığım bir denemedir. Ve oldu da.
Kiko, Kiko. Yani ben gerçekten Kiko'nun reklamını almayıp bu kadar Kiko reklamı yapan tek gerizekalı benimdir herhalde. Gloss'unu ne renk yaptın?
Mor.
Mor yapmış. Ben her renk denedim. Peki şu an nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu,
Mesela tüm kitaplar zaten senin.
Kızlar.
Sen daha okula gitmiyorsun.
Bunlar benim, benim kalemim.
Bunlar senin mi?
Evet,
Ay
bu da benim
kalemlerim.
burada kim var? Sana
küçüklüğüm.
Ablam.
birisi bıyık çizmiş.
Eva.
Ne kadar güzelsin. Senin küçüklüğün ayrı güzeldi, büyüdüğün ayrı güzelsin gerçekten.
Burada Kerem Bürsin evindeyiz.
Bak bu haline bayılıyorum ya. Şu fotoğrafa bakar mısın? Bak bu da çok güzel.
Ve burada kardeşim ilk öğrendiğimiz.
Diyorsun, yüzüyorsun. İlk öğrendiğinde ne yaptın? Maya tektin böyle.
Ben istiyordum ama.
İlk öğrendin Eva'yı.
Dedim de.
Zaten sen hep kardeşim olsun, kardeşim olsun.
Bir de bana ilk bir tane doktor var, yalancı. Erkek dediler. Ben böyleyim, böyleyim.
Ne? Erkek deyince kafayı yemişsindir.
Tövbe estağfirullah.
Kız öğrendim. Çok çıldırdım. Her şeyini ben aldım.
Ona ilk ne aldın? Böyle bir küre, çok güzel tavşan.
Bunun şarkısı vardı da kırdı kardeşim benim. Canım kardeşim.
Ablan seni o kadar çok istemiş ki sen doğmadan sana bir sürü hediyeler almış.
Sonra nerede?
Evet. Yukarıdaki oyuncaklarımı alır mısın?
Gel alayım, alalım birazdan. Sen de anlat birazcık.
Ben bunu kendim aldım.
Sen mi aldın bunu?
Evet.
Çok güzel bir sulukmuş bu ya.
Sonra bir tane şöyle bir şey var. En sevdiğim maymun.
Aa bu da çok güzel. Nerede benim size aldığım Mickey Mouse'un aynısı?
Aynısı yukarıda işte.
Hmm. Arkadaşlar aynısını. Zaten o eskimiş ya, ben sana yenisini aldım işte.
Ay ben sana bir misafirin bebeğini
Değil mi?
Evet.
unuttum. Bak. Merhaba.
Aşkım bayağı yukarıdasın. Evin yüksekliğini anlamanız için bakın şimdi. Normalde yani şöyle yapıp tavana değersin.
<laughs>
Maya elini uzat. Arkadaşlar zıplayıp anca elini tutabiliyorum. <laughs> Bu niye bu kadar yüksek? Arkadaşlar bakın benim aldığım Mickey Mouse orada.
Aynı. Aynı.
Ama şimdi ben dedim ki tüm kızlar ya oraya girip onu görüp her kızın isteği. Hani ben hep istiyordum ve bana hiç kimse almadı, dedim bunu alayım.
Bana Mickey Mouse alın, bana Mickey Mouse alın.
Benim hiç Mickey Mouse'um olmadı diyorum ama çıkaramadım seni. Ama siz zaten çoktan almışsınız.
İstersen olan şeyi sana verebilirim.
Yok ya. Maya sen burada tek başına mı uyuyorsun?
Uyuyordum ama maalesef o kötü depremden sonra rüyama girer diye.
yirmi üç Nisan.
iki bin yirmi beş deprem olayından.
yirmi üç Nisan'da ben de çok koy. yirmi üç Nisan'da değil mi? Ben de. Ben evimde uyu...
Biz de biz yirmi iki
Sen de mi yatağında yakalandın yoksa?
ben yatağımda başka bir yere yakalandım, sonra bir tane de burada yakalandım.
Çok salam. Maya büyüyecek, genç kız olacak. Kendine ayrı bir villası olacak. Ben yan villada oturacağım. Annesi de yanımızda oturacak. Eva?
Öykü de e, senle Eva'da annemle kalır.
Olur.
Ya da Öykü ile Eva için oyun odası böyle.
Öykü ile Eva için böyle dışarıda bir ayrı bir ev ama sadece oyun için.
Hello Kitty'li ev.
Oyun için. Çok güzel olmaz mı?
Böyle kulübe.
Bizim hayaller.
O zaman hareketi de sizlere kudumer, babamla anneme böyle kendi böyle getirdi bir oda.
Olur. Kedili oda. Öykü ister misin? Şurada Maya yazıyor arkadaşlar. Ne kadar yüksek tavan olduğunu görmek için şöyle bir aşağı bakar mısınız? Kerim.
Bay bay. Şu an gökyüzüne bakıyormuşsun gibi hissediyorsun değil mi?
Pijama partisi yapalım.
Pijama partisi de olur. Her şey biz Maya'yla ayrılasımız gelmiyor arkadaşlar. Sürekli plan yapıyoruz ya.
Ben sana yazamadım. Telefonum kayboldu. Kardeşim
Beni
Nasıl telefon?
sakladı.
gözüme beni
Kardeşim sakladı.
Niye sakladın telefonunu ablanın?
Ve söylemiyor. Ben hiç saklamadım.
Ay ben saklamadım.
Bak.
Telefonu yok mu şu an o kadar?
Yok. Hiç kimsenin, Nazlı ablamın.
Bu videoda telefonu bulalım. Hadi.
Beni küsüme sen gidiyorsun. Senin yanında geziyorum.
Beni rüyanda mı gördün? Nasıl gördün? Peri olarak mı?
Evet.
Gel mavi elbisemle mi? Sihirli Annem'deki.
Çünkü annem.
Hadi bir sihir yapalım, aşağı ışınlanalım.
İki, üç, üç.
Arkadaşlar biz bu kez Eva'nın yatağına ışınlandık ama sihirle. Niye? Biz periyiz.
Ve benim ödülüm.
Ödülün ne yazıyor?
Çok ağır, ağır.
Hemen bak. Abi çok ağırmış gerçekten. Yılın Mimar Sinan'ı Maya Başol. Güzel Sanatlar Lisesi. Sen liseden aldın bunu.
Evet. Bu da ilk aldığım ödül.
Aa.
Bu da kırıldı.
O ne? Ona da bakalım. Dur.
Bu
Ödülü düşürmek istemiyorum. Seni indirebilir miyim? Bunu da koyalım.
en iyi çocuk oyuncusu Maya Başol.
Yılın en iyi çocuk oyuncusu ödülü hangi yıl aldın?
iki bin yirmi üç.
Otur bakalım. Burada bir makyaj yapalım. Gelin arkadaşlar.
Ben yaptım biraz.
Şu parfümden bende de var. Kokularımız aynı, farkında mısın? Bak bundan da bende var.
Evet. Hı.
Bildiğin zevklerimiz aynı Maya.
Evet.
Şundan da bende var ama bunun sarısı mı pembesi mi? Her şeyimiz aynı, farkında mısın?
Vallahi. Eba şaka mı?
Eva da çıktı.
Eba şöyle.
Biz fotoğraf çekildik de arkadaşlar.
Eba şöyle peri şeyi gibi.
Ya çok güzel oldu.
Bakayım.
Bak sen de peri gibi tacını tutuyorsun. Hemen story attım. Ne yapıyorsunuz? Instagram'dan takip ediyorsunuz. Böyle biz anlık Maya ile buluşunca TikTok'ta atıyoruz.
Bak ben burada bütün rujlarım renklensin diye feda ettim ya.
Instagram'da çekiyoruz. Bunlar, aa, ne kadar kötü örnek olmuşum.
Şunu Eba yedi.
Şu an bana kızacak annen. Benden görüp farını mahvetmişsin. Bunu yapmayın.
Hayır şunu, şunu ben mahvettim. Şunun hepsini kardeşim yedi.
Gerçi yapın. Yapın. Ama güzel bir şey değil mi?
Şimdi arkadaşlar size mutfağımı göstereceğim.
Şey ben burada Eva'yı yiyorum da birazcık. Çok tatlı olduğu için.
Yerde.
Ya yiyebilir miyim?
Şimdi mutfağa girelim.
Çok tatlı. Utandın mı sen? Burası da mutfağımız. Burada böyle dolapta Maya'nın fotoğrafına bakın.
Burada evet. Fotoğraflar.
Bu fotoğrafını bildi. Bunu da biliyorum. Çok tatlı, Instagram'da var.
Eva'nın fotoğrafı.
Eva'nın bebekliği gelin.
Şu şu gerçek.
Arkadaşlar.
Bak ben de olduğumda.
Sen doğduğunda çok küçükmüşsün. Nasıl bu kadar büyüdün? Ve bakın bakın bebekmiş. Şöyle taşıyormuş annesi. Artık bebek gibi alamıyorum. Büyümüş.
Ve benim en sevdiğim fotoğraf sen.
Artık bebek değil. Çok güzel. Benim de en sevdiğim fotoğrafın o.
Bak burada ben bebeğim.
Bu, şu, şu da çok güzel. Eva da burada bebek.
Evet burada da ablam bebek.
Gittiğiniz her yerden Amsterdam'a gittin.
Bir ağacımız vardı.
Bakayım.
Yılbaşı çünkü.
Yılbaşı. Senin bu yılbaşına giydiğin elbise çok güzel. Beyaz elbisene bayılıyorum.
Sonra burada e, Eva dur Eva.
Benim
Gittiğin ülkeler arasında en sevdiğin, en keyif aldığın hangisi?
Kanta abla, Kanta abla,
Roma'ya da gitmişsin.
En sevdiğim roman.
Kanta, Kanta abla.
Roma mıydı?
Bak burada bak elbise giydin güzel mi?
Bakayım gel, gelin bir bakalım. Sen ne kadar tatlısın ya.
Beni.
Eva'nın elbisesi güzel mi? Senin elbisen zaten aşkım, söylemeye gerek yok ki. Hadi bir şey de giysen çok güzel.
Dur Elsa elbisemi getir Elsa.
Elsa elbiseni mi giyeceksin?
Tamam birazdan göstereyim tamam mı?
Göster bize. Açacağa bakın, çok farklı, ilginç bir açacak.
Gamze abla senin var mı?
Al kırdım kırdım.
Nazar. Ben her gittiğim evde hiçbir şey kırmadım bugüne kadar ama ilk defa bir şey kırdım.
<laughs>
Arkadaşlar, sevdiğiniz bir şey miydi?
Babam çok seviyordu diyeyim.
Özür dilerim.
Her kızda olan Stanley.
Suluk.
Stanley.
Çok güzel bu arada. Sen pembesini almışsın. Tabii ki de başka ne renk alacaktı yani.
Yani.
Her şeyin pembe.
Keşke şu an Barbie'nin çıksa beraber gitsek çok iyi.
Barbie filmine evet ya.
Gidelim mi?
Gidelim bir daha ama gidemiyoruz ki.
Sihirli Annem'den sonra gidelim.
Sihirli Annem'i beraber izleyeceğiz. Galamız var zaten.
Biz yan yana oturacağız.
Sen galada ne giyeceksin? Gala için salı günü elbise bakıyorum. Sana atacağım, bana karar ver.
Tamam.
Bana çok yardım et. Çok kararsızım, ne giyeyim? Sen ne renk giyiyorsun?
Turkuaz.
Ben de diyorum ki bembeyaz giyeyim ve peri kanadı. Takayım mı takmayayım mı? Sinemaya giden herkese sanırım vereceklermiş.
Erkekler.
Arkadaşlar şimdi bize piyano çalacak Maya. Sen de biliyor musun? Gerçekten. Alkış!
Şimdi diğerine geçeceğim.
Maya Başol. Hepiniz bir alkışlayabilir misiniz arkadaşlar? Şimdi diğerini dinleyelim. Biz senden sabaha kadar dinleyebiliriz. Ne zamandır piyano çalıyorsun?
Geçen sene.
Geçen sene başladın ve bu kadar ilerlettin.
Eylül'de.
Daha başka çalabildiğin böyle piyano, şey ne bileyim gitar, keman.
Keman. Keman.
Keman çalıyorsun.
Evet, sonra bir tane daha şarkı çalıyorum.
Var mı kemanın?
Var ama çok iyi değilim.
Bunu ben çalabilirim. Bunu ben çalabilirim. Hem de hiç piyano eğitimi almadan. Bir dakika.
Yok. Bir.
Bir dakika, notayı ezberlemem lazım.
Bir, iki, üç, dört.
Aa, çok Bir dakika.
Evet.
Öğrendim. Maya bana piyano çalmayı öğretti. Demek ki her öğrendiğin şeyi bana öğretsen ben de beş dakikada öğreneceğim.
Şimdi ben de.
Evet.
Ben beni dinle.
Bir de çok iyi çalıyor şu an.
Hadi göster. Tüm alkışları bir toplayabilir miyiz Maya için, Eva için? Pardon. Şimdi ben bir şeyler çalıyorum. Halil, aşırı güzel piyano çalıyorum şimdi gör, tamam mı? Burayı da koyma benim böyle dediğime. Herkes beni çok iyi piyano çalıyor çal- sansın.
Salat yemek yiyelim.
Başlayalım.
Bak acından öldük biz ya gerçekten arkadaşlar. Geldiğimizden beri yemek yiyeceğiz, yemek yiyeceğiz. Çok güzel şeyler hazırlamış Maya'nın annesi de. Bence artık son bir şey çalalım, yemek yiyelim.
Tamam.
Çok güzel çalıyor. Ömrü. Yavaş çal, ben de söyleyeyim.
Tamam.
Bana ellerini ver. Hayat seni sevince güzel. Yoluma adadım ömrümü, ey gel kaçma güzel. Arkadaşlar biz oturduk. Eva artık gerçekten bayağı acıkmıştı, değil mi?
Evet.
İşte annesi bizim için çok güzel şeyler hazırlamış. Eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Biz Sihirli Annem'de de bu arada çok güzel vakit geçirdik. Set senin sence nasıldı?
Oyuncuları çok sevdim yani. E, küçüklüğümden izlediğim oyuncular.
Çilek yani.
Yani
Ama büyümüştü birazcık Çilek. Öykü mesela.
büyümü biraz mı? yirmi sekiz yaşında olmuş.
Öykü Çilek'i görünce inanmadı Çilek olduğuna. Sen de değil mi? İlk inanmamışsındır.
Yok benim kardeşim de şey toprağı, bu toprak da beni yalanla kaldırmıyor.
Toprak kocaman. Hepsi kocaman. Aynı yaştayız arkadaşlar hemen hemen. Ben onları izliyorken çok küçüklerdi.
Ama toprağın tipi değişmiş.
Hep beraber büyüdük yani. Toprak bayağı büyümüş, değişmiş.
Evet.
Sen ilk Sihirli Annemi duyduğunda ne tepki verdin? Havalara uçtun değil mi? Böyle çığlıklar falan.
Evet. Bir de ben Gamze ablamın oynayacağını biliyordum.
Biliyordun.
Evet ve ondan da çok istiyordum.
Gerçekten.
Anneme yalvarıyordum.
Bana da dediler. Ben bu arada ilk bilmiyordum. Ben oynayacağım falan ortaya çıktı işte, senaryo set günü belli oldu. Mustafa Hoca bana dedi ki Maya da var. Ben seni biliyorum zaten dedim. Çok Türkiye'de çocuk oyuncu kaç tane var?
Nereden biliyordun?
Yanıma.
Az. Influencer da öyle mesela. Instagrammer da çok az.
Evet.
En güzel, en başarılı oyunculardan biri olduğun için bilmeyen yoktur zaten Türkiye'de Maya'yı diye tahmin ediyorum.
Sen neden ne yaptın?
Ben dedim ki ay Maya mı var falan, böyle kalbim küt küt geleceğin gün aşırı heyecanlıydım. Görür görmez zaten birbirimizi çok sevdik. Hemen anlaştık. Bir sürü planlar, projeler, şunu da yapalım, bunu da yapalım, şuraya da gidelim, buraya da gidelim.
Zaten buluştuğumuz gün çok şey yaptık söyledim. Bize
İlk gün zaten seninle bir sürü şey yaptık.
ikinci gün bize erken çaldılar bilerek.
O gün de bize kaldı. Akşam sekiz buçukta setimiz oldu ama biz saat ikide gittik oraya. Ama tüm gün Maya'yla çok eğlendiğimiz için benim için hiç sorun değildi yani.
Videolar, eğlenceler gerçekten
Normalde setiniz akşam olsa, sekizde başlayacak olsa ve sizi ikide çağırsalar mesela dersiniz ki niye erken çağır?
tek olsak.
Biz hiç demedik. Bizi hatta erken çağırın, biz Maya'yla takılalım yani.
Sen Çal Kapımı'da en sevdiğin oyuncu ve unutamadığın bir günü anlatır mısın bize? Böyle sette en unutamadığın, en güzel anın.
Kerem'di. Çünkü onu eğlendik çok.
Kerem Bürsin.
Yani çok komik birisiydi.
Şey, Hande Erçel.
Handen
Cidden onu böyle annen gibi gördün mü?
gördüm.
Anne kız gibi oldunuz mu? Böyle yoksa abla kardeş gibi mi?
Evet. Anne kardeş, anne olduk.
İleride peki böyle Hande Erçel.
Ben de çünkü kuralcı, böyle şey titiz birisi olduğu için tam Maya anne.
Tam anne gibi. Değil mi? Aa.
Ama ben eğer oyuncu olarak ve beni sevm...
Peki annesi olarak sen kıskandın mı anne kız rolünü oynamasını?
Yok, kıskanmadım. Maya mesela e, anne ilk günden anne dedi ona sahnede ve hemen direkt dedi.
Ona anne diyor falan.
Ama baba diyeceği sahnede Maya baba diyemedi ve çok set aksadı. Çünkü baba diyemedi yani Kerem'e.
Bu arada çok evet. Hani anne demek böyle daha samimi görüp direkt bence anne diyebilir ama Kerem'e baba.
Bir de ben bir annelik tasladı ya baba, baba deyince baba bir de bir, benim Serkan olarak uzaktan duruyor ya Kiraz'dan. Uzaktan durduğu için çok
Anladın mı?
komik.
Senle e, Hande Erçel benziyor. Ben de kendimi bilmiyorum. Sanki benziyoruz ki.
Bence benziyorsunuz.
Evet.
Benziyor muyuz arkadaşlar? Ben benzetiyorum böyle bir.
Evet evet renk.
Hatta o da dedi ki bizim rengimiz aynı dedi. Değil mi Eva? Benziyoruz. Bize anne kız oynayalım bir filmde.
Ama bir de şey
Olur.
Olur.
bir de şeye benziyor.
Aslında.
Olur.
Ben de Öykü'nün ablası.
Öykü de sana benziyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Maya ev ziyareti yaptık. Ben çok keyif aldım. Sana da çok teşekkür ediyorum. Annesi bizim için çok güzel şeyler hazırlamış.
Her zaman bekleriz.
Sana da çok teşekkür ederim. Beni çok güzel ağırladın. Ve sana zaten asıl son teşekkür ediyorum. Çok yoruldun benim için yani. Bir sürü kendini anlattın falan. Burada bir sürü sohbet ettik. Gayet keyif aldım. Her şey için teşekkür ediyorum.
Evet.
Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Maya'nın kanalını bırakıyorum. Oraya da abone olun. Doğum günü olacakmış. Vlog çekecekmiş. Zaten gala vlog da çekecek. Ayın otuzunda hep birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizim filmimize gidiyorsunuz.
Sinemaya gidiyorsunuz ve izliyorsunuz.
Maya'yla bizim filmimize gidiyorsunuz. Sihirli Annem'e. Hoşçakalın. Sinemalarda görüşürüz.
Bye bye.